Sobe Çocuk TV. Hastayım hasta, 9 dilim pasta. Doktor dedi ki yersin ayağa kalkınca. Hastayım hasta, 9 dilim pasta. Doktor dedi ki yersin ayağa kalkınca.
Doktor sayıyı duyunca dedi ki: Ne? 9 dilim mi?
Asla!
Bir dilim yeter sana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hastayım hasta, 9 dilim pasta. Olmaz asla, bir dilim yeter bana. Hastayım hasta, 9 dilim pasta. Olmaz asla, bir dilim yeter bana.
Doktor sayıyı duyunca dedi ki: Ne? 9 dilim mi?
Asla!
Bir dilim yeter sana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sırada ne var merak ediyor musun? Büyük sürprizler şimdi Sobe Çocuk TV'de. Abone ol ki birlikte öğrenelim.
Sobe Çocuk TV.